Kardeş olun ey insanlar, bunu ister Tanrımız. Bu dünyada her şey geçer, en son sana dost kalır.
Ki şimdi hazırlandık. Saatimiz kaç?
Saatimiz şu anda 10'a 10 var.
10'a 10 var. Biz normalde 8 gibi yol çıkacaktık ama çok yorgunduk. O yüzden güzelce dinlendik. Bugüne hazırız. Şimdi güzel bir kahvaltı yapmaya gidiyoruz. Kahvaltı mekanımıza geldik. Bugün ikimiz de tatlı tercih ettik. <laughs> Üşüdüm kulaklarım. Kahvaltımızı yaptık.
Çok güzel kahvaltıydı.
Şimdi ay çok başarılıydı. Şimdi uzun bir rotamız var. Bu arada şöyle, biz bu videoda, bu vlogta aslında Viyana'ya daha önce de geldiğimiz için şöyle tutayım. Belli yerlere gitmedik. Sanat Tarihi Müzesi'ne gitmedik. İşte Hofburg Sarayı'na önünden geçeceğiz ama oralara girmedik. Parlamento binasının içine girmedik. Vaktiniz varsa kesinlikle oralara gidin. Ben videonun sonunda çok güzel bir gezilme rotası yapacağım size. Biz daha öncesine geldiğimiz için oralara gitmeyeceğiz. Ama kesinlikle ilk kez Viyana'ya gelseydim bugünlerimiz bu kadar sokaklarda değil de müzeleri, tarihi yerleri gezmekle olurdu. Çünkü çok kıymetli yerler var.
Zaten ilk kez geldiğimizde biz de öyle yapmıştık. Parlamento binasının önündeyiz. Bugün içerisine giremeyeceğiz. Zamanımız yok. Daha öncesinde girmiştik. Kesinlikle tavsiye ediyorum içerisine girmenizi. Neden tavsiye ediyorum? Çünkü şu anda aktif olarak kullanılan bir parlamento binası. Nasıl kullanılıyor? Bugün Ulusal Konsey ve Federal Konsey burada toplanıyor. Kararlarını alıyor aktif olarak. Hatta denk gelirseniz belki bir gün çok içeriye sokmuyorlar ama toplantıları izleyebilirsiniz. Bugün ne yapabilirsiniz içeride? İçeriye girdiğiniz zaman ücretsiz bir tur sağlıyorlar. Benim Viyana'da en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi bu tarz hizmetler hep ücretsiz. Aziz San Stefan Katedrali var. Oraya da mesela ücretsiz girebiliyorsunuz. Burada parlamento binasının içerisinde şunları göreceksiniz. 1800'lerde yanlış hatırlamıyorsam yapıldığı için hem Avusturya Macaristan İmparatorluğu'na ev sahipliği yaptı. Hem de yeni modern cumhuriyete ev sahipliği yapıyor bugün. O yüzden de tarihi bir önemi var.
Evet, şu an Hofburg Sarayı'na geldik. Hop şöyle çekeyim. Sana mikrofonu vereyim mi?
Olur.
Sana çevirelim kameramızı.
Selamlar tekrardan. Şu anda Hofburg Sarayı'nın önündeyiz. Benim en sevdiğim yerlerden bir tanesi. Çünkü yüzyıllar boyunca Avrupa tam olarak buradan yönetildi. Avrupa'nın, Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun Avrupa'nın en güçlü imparatorluğu olduğu dönemde tüm Avrupa'yı buradan yönetti. Aslında burası Habsburg Hanedanı'na aitti. 600 yıl boyunca Habsburg Hanedanı'na ev sahipliği yaptı burası. O dönem boyunca da tüm Avrupa buradan yönetildi. Çok tarihi bir bildirgenin önündeyiz. Bu bildirge aslında Avusturya Macaristan İmparatorluğu'nun monarşiden cumhuriyete geçişini temsil ediyor. Dönemin imparatoru Karl von Habsburg bir bildirge yayınlıyor. Bu bildirgede de diyor ki artık biz hanedanlığın Avusturya Macaristan İmparatorluğu üzerindeki yetkilerini sonlandırıyoruz. Böylelikle diyor halkın kendi kaderini tayin etme hakkını onlara veriyoruz. Bu literatürde self-determination olarak da geçer. Bu bildirgeyle beraber biliyorsun işte Avusturya Macaristanlığı o zaman Avusturya Macaristan İmparatorluğu o dönem monarşiyle yönetiyordu. Bu bildirgeyle de beraber artık monarşiden tamamen cumhuriyete geçiş sağlanıyor. Bunun da en güzel örneği. Burada zaten videolar, konseyde tam olarak onu anlatıyor. Burada da an an ne zaman ne olduğunu göstermişler. Bu aslında Avusturya Macaristan İmparatorluğu için çok çok önemli bir dönüm noktası. Çünkü 600 yıllık Habsburg Hanedanlığı'nın monarşisi sona eriyor ve Cumhuriyete geçiş sağlanmış oluyor. Burada da Avusturya'nın marşına itham yapılırken uluslararası evrensel barış şeyi diye, marşı diye geçen birlik olun ey insanlar, kardeş olun ey insanlar, bunu ister Tanrımız. Bu dünyada her şey geçer, en son sana dost kalır. Beethoven'ın 9. senfonisini koymuşlar. Kardeş olun ey insanlar, bunu ister Tanrımız. Bu dünyada her şey geçer, en son sana dost kalır diye devam eden şeyi koymuşlar. Hofburg Sarayı'nı gezmek istediğinizde aslında sarayın tamamı farklı farklı müzelerden oluşuyor. Şöyle gördüğünüzde burada birbirinden farklı 17 tane müze var aslında. Bu 17 tane müze içinde ayrı ayrı ticketlar almanız gerekiyor. Bence biraz pahalı. Yani tüm hepsini gezmek isterseniz bayağı bir para ödemeniz gerekiyor. O yüzden gelip danışmadan bilgi alıp neye daha çok ilgi duyuyorsanız onu gezebilirsiniz. Böyle bir information.
Şu anda Sisi Müzesi'nin önündeyiz. Sisi Müzesi ne diyenlere de aslında Elizabeth Sisi'nin kişisel hayatını aktardığı bir müze. İçeride Sisi'nin böyle bir prenses vesaire olduğunu aktarmaktan ziyade baskı altında özgür ruhlu bir insan olduğuna değiniyor. Onun kişisel eşyaları, hayatına dair izler taşıyan bir müze. Dışarısı da içerisi de müzenin gerçekten çok çok güzel. Tavsiye ederim geldiğinizde eğer buna ilgi duyuyorsanız gezmeniz iyi olur.
Şahane kıyafetleri var bu arada içeride. Gerçekten yani müze olmaya değer bir yer orası. Ve kesinlikle tavsiyedir. Çok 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 güzel bir yer. Sisi Museum'dan çıktıktan sonra şöyle bir alan sizi karşılıyor. Alışveriş yapmak için burası çok ideal. Şu köşede şuradan ilerlediğinizde çok güzel hem hediyelik eşyalar hem de böyle katlanabilir küçük çantaların olduğu, önünden geçersek ben mekanın ismini söylerim size. Yerler var. Çok da güzel. Alışveriş için buraya gelinebilir. Çok pahalı markalar da var burada. İşte Chanel, YSL, Rolex gibi markalar da var. Onun dışında bence alışveriş yapılabilecek daha uygun fiyatlı mağazalar da mevcut. Ama çok güzel burası. Şu an fazlasıyla kalabalık bu arada. Saat şu an 12.30 ama çok güzel bir alan. Bu da ben. Nerede? Bak burada kim bilir neyi araştırıyor şu an. Aa, Mozart Cafe. Mozart Cafe'ye bakıyorsun değil mi? Nice. Orada elmalı bir tatlı yemek istiyorum. Vanilya soslu. Onu yemek <laughs> istiyorum bugün.
O zaman gidelim, buldum.
O zaman gidelim.
Thank you. Sen bayağı sevdin bu birayı.
Sevdim. Neden biliyor musun? Heineken'den daha güzel bu arada kesinlikle.
Bence de Heineken'den zaten çok daha güzel.
Bir de bak şimdi sana söyleyeceğim. Mesela Bomonti falan var ya, bak içince Bomonti şöyle oluyorum ben. Oluyorum ya. Ben o böyle oluyorum.
Ne oluyor? <laughs> Senin şu tepkileri.
Ama H&M'den çıktık. Aziz Stefan Katedrali'nin oraya meydana geldik. Burada hem alışveriş yapabileceğiniz çok fazla yer var. Biraz sonra biz de birkaç bir şey alacağız. Maalesef Türkiye'den çekilen markalar olduğu için ben buraya geldikçe ya da farklı ülkelere gittikçe alıyorum. The Body Shop gibi. Birkaç alışveriş yaptıktan sonra karnımızı doyuracağız ama önce size şu meydanı göstereyim. Burayı gezmekten o kadar çok keyif alıyorum ki hem yeme içme yerleri var hem zaten katedral yani devasa, şahane bir görüntü, anlatılamaz. Biraz sonra da içine gireceğiz. Size orada da göstereceğim. Aziz Stefan Katedrali'nden biraz sonra bilgiler gelir mi?
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Aziz Stefan Katedrali'nin Osmanlı'yla da bağlantısı var. Onu da birazdan aktaracağım.
Yes, güzel. O zaman yürüyelim. Elleri bir cebe koymanın vakti geldi.
Burada Viyana'nın çok ünlü patiserisinden bir tanesini görüyorsunuz. Demel. Çok ünlü Viyana tatlıları var burada. Bu da onun sırası. Sıra kesinlikle beklenebilir. Ben daha önce Demel'e girmedim ama biraz sonra yeme içme faslımızdan sonra bir buraya gelmeyi planlıyorum. TKV için mantıklı. Sıra da çok hızlı ilerliyor zaten. Gelinebilir. Katedralin tam olarak şu karşısında küçük bir yerde kalıyor. Burada bir yerde de biz kızlarla bir kahve içmiştik. Tam katedrali görüyordu. Burası değil sanırım. Burası otel sanırım. Bu yakında bir yerde. Seni de götüreceğim.
Soğuk.
<laughs> Bir daha söyle.
Soğuk. Sen Stefan Katedrali'nin önündeyiz. Bu arada neden birçok Avrupa ülkesinde katedrallerin ismi Stefan? Çünkü Hristiyanlığa göre Stefan, Aziz Sen Stefan Hristiyanlığın ilk şehidi sayılıyor. O yüzden birçok yerde Aziz Sen Stefan Katedrali'ni görebiliyorsunuz. Buraya geçiyorum. Neden bu katedral önemli? Çünkü Habsburg Hanedanlığı'nın taç giyinme törenleri hep burada yapılıyordu. Birçok Hristiyan kilisesinde olduğu gibi. Avusturya Macaristan İmparatorluğu içinde burası ana merkezdi ve burada yapılıyordu taç giydirme törenleri. Onun dışında Osmanlı ile alakalı önemli bir kısmı var. Osmanlı kuşatması sırasında kullanılan toplardan elde edilen metallerle buradaki kilisenin büyük çanı yapıldı. Bu çok gurme bir bilgidir. Aynen.
Çok trik bir bilgi.
Evet, gurme bir bilgidir. O oradaki toplardan alınan materyallerle yapıldı buradaki çan. Onun dışında da Aziz Sen Stefan Katedrali Avusturya Macaristan'da birçok bölgede merkez sayılır ve birçok yerin ölçümü, mesafesi, uzaklığı burayı merkeze alınarak yapılır, hesaplanır. Bu da farklı bir bilgi. Onun dışında yanlış hatırlamıyorsam 12. yüzyılda inşası başlandı. 200-300 yıl sürdü. 15. yüzyıla kadar yanlış hatırlamıyorsam devam etti. O yüzden de tarihi ve önemli bir yer. İçerisini birazdan zaten göreceğiz.
Haydi bakalım o zaman. <laughs> Katedrale girişler aslında ücretsiz ama katedralin iki bölümü var. Bir tanesi ücretli, geri kalan kısım halka ücretsiz. Orada normal ibadetlerini de yapıyorlar. Biz bugün ücretsiz kısmına gireceğiz ama ücretli yerleri de zaten görebiliyorsunuz. Sadece yakından fotoğraf çekmek isterseniz belki o mümkün olmayabilir. Ama gerçekten yani şahane bir katedral. Kesinlikle zaten Viyana'ya gelenlerin ilk uğrak noktası burası oluyor. Ve burada da bir Christmas market var. Belediye binasının önündekinden biraz daha küçük ama tahmin ediyorum ki akşamları belediye binasının önünden daha kalabalık oluyordur burası.
Tabii hem buranın tarihi öneminden dolayı merkezi bir yer.
Çok merkezi çünkü. Evet, göstereyim hatta size. Şöyle. Yani küçük deniyor ama bence küçük bir yer değil. Küçük bir Christmas market değil. Evet, şu an katedrale giriş yapıyoruz. Şöyle çekebilirim. Hop.
Girişi bu şekilde. Söylediğim ücretli kısım şurası, şu içeride kalan kısım. Ama dediğim gibi zaten her yeri görebiliyorsunuz. O yüzden hani ücret vermeye gerek yok diye düşünüyorum. Burada da bu şekilde ibadetler yapılıyor. Şöyle gösterebilirim size. Burada da hem ibadetlerini yapan insanlar hem de bu şekilde oturan insanlar mevcut. Bence gezilerin en güzel yanı, özellikle katedral ve kilise geziyorsanız, <laughs> ay sen bir anda yanımda belirdin bu arada. Farklı inanışlara ait insanları görmek ya beni çok mutlu ediyor. Onların inanışlarını görmek, onları dua ederken görmek, farklı dinleri incelemek gerçekten ben çok seviyorum. Yani bambaşka bir deneyim oluyor.
İnanış demişken katedralin özelliklerinden bir tanesi de bu katedral aynı zamanda dönemin düşünce yapısını, siyasi görüşünü de belirtiyor. Örnek veriyorum, Aziz San Stefan Katedrali tam anlamıyla böyle simetrik bir şekilde dizayn edilmedi. İçerisinde yamukluklar var. Bunun da sebebi şu, o zamanki görüşle de alakalı Orta Çağ Avrupası. Mükemmelliyetçilik sadece işte Tanrı'ya aittir düşüncesinden yola çıkarak her yer böyle simetrik, mükemmel bir şekilde dizayn edilmiyor. Bu da katedralin özelliklerinden bir tanesi.
Aa, bilmiyordum ben bunu.
Bir tane daha niş bir bilgi var burayla alakalı. 12.000'in üzerinde kemik kalıntısı bu katedralin altında gömülü şeklinde aynen kalıyor. Bunun da sebebi Orta Çağ Avrupa'sına veba geldiğinde mezarlıklar doluyor her yerde. Avrupa'da mezarlıklar dolduğu için de yaklaşık 12.000 13.000 tane kemik kalıntısı da bu katedralin altında gömülü şekilde. Hatta saklı oda, saklı bölme dedikleri bir yer var. Orada gömülü bir şekilde bulunuyor katedralin içerisinde.
Burada çikolata, gofret, tatlı şeyler satıyorlar. Avusturya'nın çok ünlü gofretlerinden biri var burada. Bize sevdiklerimize birkaç tane gofret alacağız. Hiç tatmadık bu arada, değil mi?
Yok. Şeylerde de genelde koyuyorlar. Otellerde de
Otelde bizim odamızda da var. Doğru söylüyorsun.
yorganların üzerine bırakıyorlar.
Evet, <laughs> evet, yorganların üzerine havluyu ters çevirip üzerine bir tane o gofretten koyuyorlar. Biz de sevdiklerimize birazcık alışveriş yapacağız oradan. Hadi gidelim.
Special offer'dan alalım bence. Sonra oraya da veririz.
Şöyle bir yer. Ya gerçekten o kadar güzel ki dükkan.
Wow.
Bayağı çantaları var. Avusturya'da çok ünlü. Gofret bu. <laughs> Queen bebekler için kıyafetini bile yapmışlar. Çok tatlı. Şemsiye kadar var. Aa, gerçekten bayağı ilginç. Muhtemelen likörmüş bunlar. Gofretlerin içindeki aroma mı acaba dedim de. Böyle. Sanırım Ali'yi kaybettim gofretlerin içinde. Ali'yi bir bulup gofretleri... Aa, <laughs> Ali buradaymış.
Buradayım ben, buradayım.
<laughs> Buradayım, buradayım. O zaman gofretlerimizi alabiliriz. Burada Mozart çikolatası da var bu arada. Şimdi şöyle kişiden kişiye değişebilir. Ben bir önceki alışverişimde Mozart çikolatası aldım. Arkadaşlarıma da verdim. Tadına da baktım. Benim çok hoşuma gitmedi. TR'de çok daha kaliteli çikolatalar var. Belki o an aldığım çok iyi değildi. Çikolatasını çok kaliteli bulmadım açıkçası. Çok turistik geldi senin deyiminle.
Evet, bunu tekrarlıyorum ama önemli yani. Bizde de öyle. Türkiye'de de İstanbul'da da geldiğinde birçok yer var, birçok lezzet var. Turistik mi yoksa bunlar gerçekten lezzetli mi onu anlamak önemli.
Evet. Aynen, çikolatalar bunlar dediğim gibi belki benim aldığım, çünkü bunlarda da çeşit var. Belki o kötüydü. Ama bu sefer Mozart çikolatası değil, onun yerine şöyle gördüğünüz gibi gofret tercih edeceğiz. O zaman alışverişimizi yapalım, sonrasında size söyleyeyim. Çok fazla gofret çeşidi var dediğim gibi. Biz şöyle bir tane 18'li bu gofretten alacağız. Hem daha ekonomik. Bunun fiyatı ne kadardı?
15.90 euro.
15.16 euro bu. Bence fiyat performans olarak da mantıklı. Gittiğimizde ben bunu dayanamayacağım bu arada. Mutlaka otelde <laughs> bir daha tadına bakacağım. Paketi bir açacağım Türkiye'ye gelmeden. O yüzden bir tane gofret alıyoruz.
Two.
Chicken, sure thing.
Yes.
Yes. Both with salad, right?
And yes, potato salad.
İyi.
And for the beer, I saw that one Lugeck special. What is the type of the beer?
It's a Spezialbier, so like a stronger lager kind.
Strong lager, right?
Yeah.
Okay, I will get one with the 0.3, small one. And do you want something?
No. No.
Okay. Thank you.
Thank you.
You're welcome.
Thank you. Güzel, porsiyonu güzel en azından. Büyük. Fiyatını bence hak ediyor. Gayet doyurucu bir porsiyon. Tadına bakma zamanı.
Şinitzeller şahane ama bence şinitzelden ziyade şu patates salatası yani o kadar iyi ki. Gerçekten buraya patates salatası yemek için bile gelebilirim. <laughs>
Ben onu basit bir şey olarak görüyorum. Neden büyütüyorsunuz anlamış değilim.
Kesinlikle basit bir şey değil. Yani sosunda ne varsa bilmiyorum ama bir kez deneyebilirim.
Yapılır bence sosu vesaire.
O zaman Çok lezzetli. Şnitzelimizi yedik.
Güzeldi, lezzetliydi.
Lezzetliydi evet, kesinlikle ama Ali yine <laughs> Aliliğini konuşturdu. <laughs> Tam hesabı ediyoruz. Yani şinitselcidesin. Ünlü şinitselcilerden birindesin. Ne sorduğunu söyler misin?
Adama dedim ki buralarda güzel şinisel yiyeceğim bir yer var mı <laughs> dedim.
Bütün masadakiler, çevre masadakilerin hepsi kahkaha attılar yani gerçekten.
Adam da güldü.
<laughs>
<laughs> Yani bilmiyorum dedi, sadece Figlmüller var dedi. Ben dedim tamam, haritadan kontrol edeyim, belki gideriz dedim.
Gerçekten şaka gibisin ya. Çok iyiydi. Şimdi bir The Body Shop'a gireceğim ben. Kremlerimi yedekleyeceğim. Maalesef Türkiye'den çekildiği için. Sonrasında da burada bir Türk işletmenin barına gideceğiz. Çok güzel. Daha öncesinde de gitmiştik. Çok keyif almıştık. Onu da biraz sonra çekeceğiz. Ben sefer bunu da almıştım. Havaalanında atmak zorunda kaldım. Milim yetmediği için. Yani o kadar sinir olmuştum ki böyle elin yanında bir kap vardı. Bir kısmını koymuştum. O yüzden yedekleyeceğim bunu şimdi. O yüzden bir tane bundan alacağım. Geri kalanda da belki bir Christmas ürünleri varsa onlara bakabilirim. Evet, alışverişimi yaptım. Krem, saç yağı ve orada kullandığım Yasemin'in çok güzel parfüm var. Gösteririm size. Şahane Yasemin kokusu seviyorsanız çok iyi bir parfüm. Onu aldım. Ali de kendine ne aldı? <laughs>
Nereden?
Souvenir.
Ha, ne aldım? Bir tane türbüşon aldım.
Türbüşon aldı. Ama Kiss tablosu temalı çok güzeldi. Onu aldık. Şimdi yine birkaç bir şey içmeye gidiyoruz. Yiyelim, içelim, gezelim. Akşam bizim için artık havada kararmaya başlıyor. Ama çok canım sıkılıyor gerçekten, havanın bu saatte kararması çok kalbimi kırıyor.
Evet ya. Çok erkenden kararıyor hava.
Evet, mesela dün hava karardı, hiç bakmıyorum da etrafa, artık gece olmuş ama saat 4.30'tu. Saçma sapan. O yüzden şimdi yürüyoruz. Evet, geldik, oturduk ve şöyle siparişlerimizi verdik. O zaman cheers. Hem birazcık bu meydanda alışveriş yapalım hem de bir Nespresso'da kapsül stoklayalım dedik. O yüzden önce Nespresso'ya gidiyoruz. Sonra bir de Douglas'a gideceğiz. Ali'ye bir...
Onu şu an öğreniyorum.
<laughs> Ama senin için gideceğiz. Senin parfümünün bakalım fiyatları ne durumda? Chanel'in.
<laughs> Bakalım.
Eğer çok fark ediyorsa bir tane de parfüm alırız. Sonrasında da tatlı yemeğe gideceğiz. Mozart Kafe'ye. Nespresso'da görüşürüz.
Chanel pahalıysa 50 liralık doldur. Parfümlerden doldurat. DC bilen bilir. <laughs> Alırız.
<laughs>
Ya ikisini kullanıyorum ya o ya. <laughs>
<laughs> Tamam, sana ne istiyorsan onu alırız o zaman. Hadi bakalım.
Did you get the hazelnut? Hazelnut, yeah.
Yes.
Ah, okay.
It's two. Two hazelnut.
Yeah.
Bayılıyorsun magnete. Kaç tane Avusturya magnetimiz var? Yani <laughs> ben bilmiyorum evde Avusturya'ya ait kaç tane magnet var.
Güzel ama magnetler. Ha.
Bayılıyorsun magnet almaya. <laughs> Çok güzel hayatım.
Bu ya da bak bu da güzel.
Tamam, al. Dolabımızda.
Şey vardı ya, stres topları.
Evet.
Ha?
Ama buzdolabında duracak stres topu.
Okey. Ha. Neyse.
Tatlımızı yemek için Cafe Mozart'a geldik. Böyle biraz sıra var. Biraz sıra bekleyeceğiz. Sonrasında tatlımızı yiyeceğiz.
Tatlımızı yiyeceğiz. Çok canım tatlı çekti benim ya.
Ya!
Tatlı kahve.
Aa, çok iyi. Bir melanj içeriz ama, değil mi?
İçeriz. Melanj kahvesi çok iyi.
Aynen. Süper. Sıramızı bekleyelim o zaman. Tatlılarımızı söyledik. Burada da menajımız var. Burada genel olarak tatlıların yanında erik marmelatı, işte vanilya marmelatı da var ama erik marmelatı servis ediyorlar. Ben de erik marmelatına bayılıyorum. Tatları bence çok güzel yapıyor. Gerçekten 10 üzerinden 10. Ben bayağı beğendim ama koyamadım size. Evet, kendimizi yine Christmas Market'te bulduk.
Keklik türküsü bileyim mi kardeş? <laughs> Çal bakalım.
<laughs> So good. It's like your Az önce videoyu kapatmıştık ama
Ama ben acıktım. Tam da böyle otelin yakınında ramen yapan bir yer var. Böyle konsept bir yer. İçeride görürsünüz zaten. Orayı gördük. Şimdi oraya gireceğiz. Kavun yok mu? Üzüm var da kavun ve ezine peyniri de yanına ekleyebiliriz istersen. İyi geldi.
lezzetli.
Şunu aldığını görmedim ben.
Yakaladım onu.
Nasıl koymak onu? <laughs> Bu konsepti sevdim ben ya. Nice. Sushi'miz.
Şey anlamadım. Bazı tabaklarda bu iki tane var, bazılarında bir.
Somonlu. Tabak başına ödeyeceksin. Mesela nasıl olacak o? Hani ziyan olmasın diye bir tane de hani bir tane isteyen varsa. Sushi çok başarılı Ali.
Günü burada kapatmış olduk. Güzel, sevdim konsepti de. Mantıyı şimdi deneyeceğim. Mantıyı merak ediyorum.
Dene bakalım.
Bayağı iyi.
Gerçekten mi? <laughs> Ali'yi birazcık tanıyorsan buradan mantı döndükçe 3-4 tabak daha mantı yer o zaman.
Bayağı iyi. Bayağı iyi.
Bir adet de noodle aldık. Bugün de böyle kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Görüşürüz.